Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. üç aradan sonra tekrar sizlerleyim arkadaşlar. Bugün klasman maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. bin altı yüz elli bir puandayız arkadaşlar. dört yüz otuz üçüncü sıradayız. dört yüz otuz üç bininci sıradayız. Bakalım bugün derecemiz kaç olacak ve kaçıncı sıraya yerleşeceğiz. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Neyse, çok uzatmadan maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, rakibimizi bulduk. Şöyle hemen hızlıca kadrosuna bakacağız. Şöyle kadrosuna bakıyoruz. Gayet güzel bir kadrosu var. Bizim kadromuz da bu şekilde arkadaşlar. Maça geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Şöyle ufak bir ses vereyim. Messi, Guardiola, Mbappe indirdi Messi'ye. Mbappe'den Messi sıyrılamadık. Tony Adams'la aldık. Bale'e doğru Bastoni. Şimdi aldık Mbappe ile. Pasımız Valverde, sıyrılamıyoruz. Beraldo. Yolladığı yerde Bale'den aldık. Mbappe'ye doğru. Mbappe Messi'ye geçmiyor. Batistuta, David Villa, Tony Adams. Şöyle gelişini uzaklaştırdık Bellingham. Costacurta'ya, ondan Bellingham. Bellingham Bale'e doğru. Bale, Bale açtı. Irvin ters kanatta vurduk, yandan dışarı. Victor Baia yolladığı yerde Irvin, Arnold, Beckenbauer. Şimdi yolluyoruz Mbappe'ye doğru. Beraldo, Baia, David Villa'dan aldık. Roberto Carlos girdi. Scholes, Valverde, Bale, Bale bırakmadı. Şimdi Bellingham oynadı. Bellingham'dan Bale. Bale çekti. Şöyle yolladı. Gol. Mükemmel bıraktı. Gareth Bale. Evet arkadaşlar, Gareth Bale mükemmel bıraktı. bir sıfır öne geçiyoruz yirmi ikinci dakikada. Şimdi rakipten aldık Mbappe. Mbappe. Bale'e doğru geçmiyor Bastoni.
Bale, Arnold, Irvin aldık. Valverde, Valverde pas geçmedi Beraldo. Şimdi Beckenbauer. Uzun oynadı Mbappe'ye doğru. Arnold girdi orada Makelele. Bellingham'dan seken top Scholes, Villa. Onun pası uzaklaştırdık. Şimdi Bale indirdi. Bale önünü alamıyor. Bellingham. Bale'in önüne. Bale. Pasını aktaramadan aldılar. Şimdi Bellingham tekrar. Bale'e doğru. Bale indirdi, vurdu. Kaleci son anda. Kornel'e çeldi arkadaşlar. Kornel kullanacağız şimdi. <clears throat> Irvin topun başında. Arka direk diyoruz. Şöyle yolluyoruz. Beckenbauer oradan kafayı soktu, golü attı. iki sıfır. Paul Scholes yolladı yerde Costa Curta. Şimdi Bale oynadı. Bale aktaramıyor pasını. Bastoni. Bastoni oynadı Villa'ya. Villa, Beckham, David Beckham, Arnold aldık şimdi. Mbappe pasını aktaramıyor Beraldo. Şimdi Beckenbauer Mbappe'ye doğru koşu yoluna. Makelele de orada. Aldı Victor Baia. Yolladığı yerde Arnold. Derken dışarı çıktı taç. Arkadaşlar bu arada sesim biraz kısık gelebilir. Kusura bakmayın. Saat gece on iki buçuk. Bizimkiler uyuyor, o yüzden sessiz konuşuyorum. Bilginiz olsun. Bale. Editten yükseltirim de eğer tam yükselmezse sebebi bundandır. Bilginiz olsun. Evet, kırk dokuz topla oynamamız var. dört şut rakibimize şut çektirmedik ve iki golünü attık. İkinci yarıya geçiyoruz. Batistuta, Scholes, Carlos, Villa yolladı yerde Guardiola, Valverde, Messi pasını aktaramadı Makelele, Gareth Bale dokunduk, aldık. Messi Mbappe'ye doğru. Beraldo da orada. Alır mıyız? Dokunduk ama Bahia'da kaldı. Carlos. Dokunduk Makelele. Carlos. Villa. Carlos. Aldık şimdi. Bale. Messi oynadı. Messi'den Mbappe. Mbappe çekti. Vurdu, gol. Mbappe füze yolluyor. Füze.
Rakibimiz de maçı terk ediyor. Evet arkadaşlar, rakibimizi de kaçırttı Mbappe. Rakip kaçıran füze diye başlık atabilirim artık diye düşünüyorum. üç yüz altmış bininci sıraya gelmişiz. İkinci maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci rakibimiz F C Barcelona bir K Z. Rakamlar okuyamadık. Hemen kadrosunu inceleyelim. Bizim kadromuz bu şekilde. Rakibimizin kadrosu da bu şekilde. Pele'yi çıkarmış. Rijkaard'ı çıkarmış. Scholes almış ama buralarda göbek niye oynatıyor? Değişik. Oo, bu bunu bilmiyorum kim. Bukayo Xhaka'yı da almış arkadaşlar. Şöyle hızlıca maçımıza geçip geliyor. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Messi, Guardiola, Mbappe'ye doğru geçmedi. Şimdi Pele, Scholes, Costacurta'yla aldık. Bellingham'a geçmiyor Scholes, Messi, Declan Rice, Messi şutu, seken top Irvin, uzaklaştırıyoruz. Mbappe, Guardiola, Rijkaard, Messi, Rice. Arkadaşlar rakibimiz sağlam pas çeviriyor. Valverde, Mbappe, Mbappe'den Messi'ye, Messi'den Bale'e. Bale çekti, baktı şutu, kaleci Abbiati. Yolladığı yerde Beckenbauer, Mbappe, Mbappe indirdi, Rijkaard'da kaldı Guardiola, Pele, Scholes, Tony Adams'la aldık. Bale'e doğru. Bale, Bale gidiyor. Bale, Beraldo peşinde. Bale çekti, Beraldo'da kaldı. Şimdi baskımız uzun oynadılar. Tony Adams'la indirdik. Mbappe Messi'ye doğru, Rijkaard'da kaldı. Messi, Pele, Scholes, Batistuta yolladığı yerde kalecimiz Irving Guardiola, hemen uzaklaştırdık. Van Buyten, Cannavaro, Beraldo, Scholes, Declan Rice. Gerçekten sağlam paslı oynuyor arkadaşlar. Yani sıkı oynayan bir rakiple denk geldik. Sıkı paslaşan bir rakip daha doğrusu. Bakalım neler olacak, bu maç çekişmeli geçecek arkadaşlar.
Messi topun başında korneri kullanacak. Kullandığı yerde Rijkaard, Irvin'le uzaklaşıyoruz. Messi aldı, sektirdi, Scholes'ta kaldı. Beraldo, Guardiola, Scholes, Rice aldık. Mbappe, Messi'ye doğru. Messi'den önce Cannavaro, Abbiati yolladığı yerde Guardiola, Guardiola, Rice, Batistuta, Messi, Pele bomboş kaldı. Neyse ki kalecimiz orada kornere çeviriyor. Messi yolladığı yerde Beckenbauer, seken top. Aa, şanssızlık eseri gol oldu arkadaşlar. Kalecimiz yerden kalkamadı. Ondan sekti, gol oldu. Bale, Messi'ye. Messi alamadı. Bale tekrar Messi'ye. Messi'den Mbappe. Mbappe bıraktı, hemen bir bir yakalıyoruz. Arkadaşlar hatamızı telafi ettik. Mbappe ile hemen bir bir yapıyoruz. Rijkaard, Rice, Van Buyten, Cannavaro. Şimdi Bellingham, Bale'e doğru. Cannavaro orada. Bale aldı. Mbappe oynadı. Mbappe oradan çekti dışarı. Arkadaşlar aslında pas vermek istedim. Önü kapatın. Önü kapanınca Messi'nin şut çektim. Pele indirdik. Messi, Rijkaard.
Two added minutes has been indicated.
Şimdi Tony Adams uzaklaştırdı. Costacurta kafayla Bale'e. Bale'den Messi'ye kaldı. Orada Batista, Tony Adams Messi'ye doğru ilk yarı bir bir bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. Batistuta, Rijkaard, Guardiola, Scholes, Pele, orada Messi, Batistuta bomboş kaldı, maalesef gol yiyoruz. Orada sıkı paslaştığı için arkadaş Batistuta'yı teke tek bıraktı. Hemen Bale'e doğru oynadık. Geçmedi Scholes. Valverde, Guardiola, Mbappe'yi düşündük, olmadı. Rijkaard, Rice, Pele, Messi, Beckenbauer'le aldık. Bellingham hemen Bale'e doğru. Cannavaro, Van Buyten indirdiğimiz yerde Rice. Gerçekten arkadaşlar iki tane sağlam stoperi var. Salmıyorlar.
Scholes aldık. Bellingham geçmedi Bellingham'a. Batistuta, Guardiola Bellingham'a doğru alabilir miyiz? Aldık şimdi. Messi. G Bale'miş arkadaşlar. Messi zannettim. Rice, Batistuta, Guardiola, Valverde'ye geçmedi. Rice, Batistuta, Pele, Irvin, Costa Curta, Bellingham, Messi, Bale'e doğru. Bale, Bale vurdurmadılar. Scholes, Batistuta yolladığı yerde karşılıyoruz şimdi Valverde, Bellingham'a. Bellingham Bale'i kaçırdı. Bale aradan sıyrılır mı? Sıyrılamadık. Valverde indirdiği yerde Rijkaard, Scholes, Messi, Pele, Batistuta. Son anda girdik araya. Guardiola yolladığı yerde Cannavaro, Van Buyten, Abbiati, Beraldo uzun oynuyor. Beckenbauer indirdik. Messi'de kaldı. Bellingham Bale'i düşündü. Bale Bale sıyrıldı. Baktık kale. Şutumuz gol. Mükemmel bıraktı Gareth Bale. Gareth Bale mükemmel bıraktı bombayı. Gareth Bale. Evet arkadaşlar, rakip bir değişikliklere gitti. Bale'in bombasından sonra Guardiola, Pedri, Pele, Costa Curta ile aldık. Neymar, Bale geçmedi. Scholes, Pele, Pedri, David Villa, Pele. Pele hayır. Helal sana Simon. Son dakika golü yemek istemiyorum. Hele o bomba golden sonra hiç yemek istemiyorum arkadaşlar. Maçı hani hak ettik. Hayır. İzin vermiyoruz. Ya beraberlik olsun ya da galibiyet alalım. Böyle istemem.
Four added minutes has been indicated.
Bale, Messi, Messi. Hayır, offside olmasa golü atacaktık, alacaktık maçı ya. Ne güzel gitmişim hakem, sen ne offside veriyorsun ya.
Abbiati Foden oynadı. Kısa oynuyor arkadaşlar. Bakın mahsusdan zamana geçirip maçı berabere bitirtecek. Şöyle hadi vur oradan gol. Ay hayır hayır hayır, gol olacaktı. Ne olur. Hayır ya arkadaşlar, son dakika gerçekten gol atacaktık. Bale damga vurdu arkadaşlar. Yani tekrar tekrar izlemelik bir goldü. Gerçekten mükemmel bir maç oldu bence. Hani derece kaybetmiş olmamıza bakmam. Gerçekten Bale'in mük bir golü vardı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.